Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün gördüğünüz gibi sizlerle bu tarafı bir hayli zamandır çekmediğim için bugün sizlere bu tarafı gösteriyorum. Ama burada bir sürprizim var. Gördüğünüz gibi ruj çiçeğim, açmalara doyamayan ruj çiçeği arkadaşlar. Muhteşem şekilde yine bu sene çiçeklerini göstermeye başladı. Evet, şöyle de görebilirsiniz. Bakın. Burada inanın kesin bir elli tane çiçeklerinden düşmüştü. Ama ben bir türlü fırsatım olup da onu çekemediğim için size sadece birkaç tane göstereyim burada. Bakın şöyle şöyle yaptığımız zaman böyle. Bu bende genelde arkadaşlar hemen hemen dört sefer açıyor senede. Ve burası yarı gölge tarafı demiştim sizlere. Bakın çiçeklerine bakar mısınız? Şöyle tam uzaktan yaptığım zaman. Evet, bu şekil çok güzel. Bu aşağılar hep böyle. Buralarda hep bunlardan vardı. Geçen günü hepsini attım ama inanın en azından elli tane vardı. Dedim en azından şu tarafını çekeyim, bakın. Bayağıdır açıyor. Ve size şimdi bir de öbür tarafını göstermek istiyorum. Şöyle alayım ben size yavaş yavaş. Ruj çiçeğinin bakımına gelirse arkadaşlar, toprağı geçirgen bir toprak. Benim burası yarı kölge. Onu özellikle söylüyorum ama her şeye rağmen burada kaç seneden beri eski videolarıma da gelirseniz görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, birkaç tane de ruj çiçeğinin videosu var kanalımda. Bakımıyla alakalı. Bakın. Bakar mısınız? Bakın şu dala bakın mesela, şu yeni yeni şuradan ucundan çıkıyor. Bunlar açmış. Şöyle hatta bir yerini göstereceğim ben size birazdan. Hiç yani aslında zaman zaman yapıyordum ama evet bakın burada. Burada çok iyi görebilirsiniz. Şöyle yapraklarda böyle şeyler olmaya başladı arkadaşlar. Bu yalnız e, e, ne diyorlardı ona? Bir hastalık vardı. Ondan değil arkadaşlar. Bunun sebebi de sanırım ben bunu zaman zaman duşa sokuyorum. Yukarıdan aşağı bütün temizliyorum. O gün de herhalde bizde çok mu sıcak vardı? Buralarda su mu vardı? Veyahut da yeni yapraklarına su gelince böyle mi oluyor bilemedim. Ama böyle böyle izler oldu. Şöyle de görebilirsiniz. Nedir bilmiyorum. Ama çiçeklerinin güzelliğine, muhteşemliğine bakın. Çok harika bir tür. Bakın yukarıda da var yine. Orada da var. Verigata mı oluyor desem bilemedim. <laughs> Olabilirdi arkadaşlar. Çünkü yaprakta hiçbir şey yok. Dökmüyor da bu yaprağını yani. Burası böyle. Evet. Burası açmış taraf. Gördüğünüz gibi.
Açmış taraf. Bakın şöyle şöyle de dökülüyor sonradan bunlar. Şuraya atalım. Şöyle. Evet. Burada yeni açmaya başlayan tarafı var. Bakın tekrar şuralardan geliyor. Bir saniye odaklanmadı. Aralardan tekrar tekrar bakın açmaya devam ediyor aslında. Yukarıda da var bir tane. Şimdi şu tarafa geldiğimiz zaman bir de şöyle bakalım. Bu taraftan bakalım. Bakın. <clears throat> Pardon. Burası daha açmamış bölüm. Açmamış bölüm böyle oluyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle özellikle odaklayamıyor bugün nedense kameram. Şöyle uzaktan aldığım zaman biraz da güneş vuruyor. Bakın burada da böyle bir yaprak sararmış. Ama neden böyle oldu bilemedim. Bakın burası da böyle açmamış bölüm. Şuradan itibaren böyle. Yukarıda bile var arkadaşlar çiçekleri. Şöyle. Şurası açmayan taraf. Bakın uçlarından böyle çıkıyor işte. Rujlar böyle. Birinci bu, bu şekilde. Sonra şöyle oluyor. Yani inanın çok zevkli bir çiçek. Çok da böyle çiçekleriyle insanı muhteşem sevindiriyor. Yani herkese tavsiye edeceğim çiçeklerden biridir. Dediğim gibi burası benim yarı gölge taraf olduğuna rağmen her sene en azından en azından dört kez açıyor yani, öyle söyleyeyim size. Suyuna da gelince, bakımına da gelince arkadaşlar, ben zaman zaman ne yapıyorum Meryy derseniz, <clears throat> yani bayağı bir şekilde suya ihtiyacı olduğu zaman veriyorum arkadaşlar. Yani her hafta bile değil. Bakın burada da var bunlar. Ama ben bir türlü bilemedim arkadaşlar nedir bu. Yani üzerine gitti, hani unlu bit falan desem, kabuklu bit desem hiçbiriyle alakası yok. Yaprak böyle sararmış. Ya güneş yaktı olabilir, bilmiyorum. Evet, bakın düştü buralara yine. Şurada düşmüş. Bunu ben gitgide yükseltiyorum. Bu aşağıya kadar indi. Bakalım nereye kadar gidecek. Bilemedim. Tekrar bunu yukarıdan, şöyle de ipi var onun. Yukarıdan Geçen sene de yükseltmiştim. Hatta bir tarafını budamasını da yaptım. O taraftan budamalar da yaptım. Ama çok güzel bir tür. Çok sevdiğim çiçeklerinden biridir. Buralara gelince burada neyimiz var? Burada orkidemiz var. Kambiyo orkidesi. Bunlar açtı, geçti. Ama güzel güzel büyüyorlar. Yine çiçeklerimiz. Burada <clears throat> bu da orkidemiz. Muhteşem orkide. Bu sene tabii siz bazı şeyleri göremediniz. Çekemedim. Fırsatım olmadı. Bu da um, bambu orkidem arkadaşlar. Çok güzel açan. Bunun saksısını bu sene değiştirdim Allah'a çok şükür. Yani açtı geçti bunun zamanı. Ve burada da bir tane um, Sansevieria Moonshine var. Onun da saksısını değiştirdim. O da böyle baby'ler vermeye başladı gördüğüm kadar. Bakın buradan bir tane geliyor. Ama bu sene çiçek açmadı bu. Bakın gayet de güzel büyüdü. Çiçek açmadığının sebebi de arkadaşlar bu tarafa aldığım için burası yarı gölge. Öbür tarafta olmuş olsaydı çiçeğini de açardı. Ama önemli değil. Bakın buralardan hep yavrular veriyor. Güzel. Bakayım bunda ne var? Belki çiçek sapıdır diye düşündüm ama değil. Evet, burası böyle ve biraz sonra da sizinle tekrar, evet, burada, burada da salgın sıcak kızımız var. Bu yavru kuşum hiç açmadı. Bilmiyorum ne zaman açmayı düşünüyor bu. Variegata Hoya olanlardan. Yani bazen kızıyorum ona. O da laf anlamıyor. İşlemiyor daha doğrusu. Ama inşallah belki seneye açar diye ümit ediyorum artık yani. Aç aç. Yani aç. Evet, şimdi de burayı kaldıralım ve size camın önündeki güzelliklerimi göstermek istiyorum. Bir hayli zamandır bakmadım orada neler var neler yok, hiç bilgim yok. Ama bir açıp bakalım camın önünde neler olmuş, neler var, neler yok. Size bu güzelliğimle bakar mısınız ne kadar güzel açıyor. Evet, şimdi de gelelim bu camın önüne arkadaşlar. Burada ne var ne yok hem de sizlerle birlikte ben de kontrol etmiş olurum. Burada gördüğünüz gibi muhteşem bir kivimiz var. Bu Aeonium kivi arkadaşlar. Öbür taraftaydı. Oraya e, özel türlerimi koyduğum için bunu buraya aldım. Yaprak kurutmaları yapmış arada. Evet. Bakın orada bir tane o yaprakta. Şuraya koyayım belki olur. Bakın orada da baby'ler var. Şunları cımbızla temizlemem lazım. Şöyle alayım. Şöyle atalım. Evet, burada da bir tane kivimiz var. Ama tabii burası birazcık güneşte kalma, güneşe tam görmediği için burası biraz daha daha yeşil arkadaşlar. Farkı görebiliyor musunuz? Bakın bu da kivi. Şuradaki aradaki farka bakın. Bu kenarda dipte olduğu için güneşi çok alamıyor. Ama bu muhteşem görünüyor. Çok güzel oldu. Şurada bakalım neler var neler yok. Bakın.
Şunun rengine bakın. Bir de bunun rengine bakın. Ve burada bir tane dusty rose'umuz var. Ama burası sulanacak olmuş. Bugün hatta ben buraları bir sulayayım. Bakın hep yapraklar var. Bunları alıyoruz. Bakalım başka neler varmış burada. Şöyle arkası zaten bahçe gördüğünüz gibi. Havada bakar mısınız? Çok şükür masmavi bir havayı gördük. Buna da şükür yani. Çünkü haftalardır evet Türkiye yanıyor, kavruluyor arkadaşlar. Ama burada yağmur, yağmur, yağmur. Yani inanın yağmurdan artık gına geldi desem yeri var. Bayağı bir şekilde yağmurdu yani, hep yağmurdu. Ee, bugün birazcık açtı. Diyorum ya çok şükür. Aha bakın, bakın o da orada yuvası yapmış. Yuva yapmış arkadaşlar. Çalıların arasında sabah ziyareti. Evet, gelelim tekrar biz konumuza. Yapraklarda bunları böyle almanız gerekiyor. Kuruyan yapraklarını. Neyse ben bunları sonra alayım, yoksa bu video hiç bitmez. Kivi güzel. Güzel. Dusty Rose da çok hoş. Ve burada bir tane Yakup kolyemiz almış başını gidiyor. Hadi bakalım. Evet. Sedumları koparmıştım arkadaşlar. Atmaya kıyamadım. Ne yapayım ne yapayım derken onları da böyle koydum ama bakın arayı doldurdu. Komple doldurdu. Bakın şunları da sizinle beraber alayım, koparayım. Burada da çiçek açmaya başlamışlar. Açtılar, geçtiler bunlar. Şunları da sizlerle birlikte koparmış olayım. Şuraya koyalım. Aha, burada da açıyor. Onların hepsini alacağım. Evet, şurada dursunlar şimdilik. Bakın. Kocaman oldu orası. Şöyle gittiğimiz zaman umarım çekebiliyorumdur. Evet, bir tane daha çiçek sapı görüyorum orada ama yetişebilir miyim? Evet, şunu alalım. Şunu da alacağım. Hı. Evet arkadaşlar. Burası böyle. Aa, burada da var. Bu da lilcinamız. Onunkini de koparalım. Yapraklar. Evet, burası böyle sedumlarla karışmış bir alan olmuş resmen ama güzel. Şurada da bir tane var. Onu da alalım. Evet, sedumlarla birlikte güzel güzel büyümüşler. Buraya yağmur vurduğu için arkadaşlar bakın sardunyamı görüyorsunuz mu? Bakın küpeliler coştu balkonda. Muhteşem oldular. Sardunya, limon, şöyle erikler, erikler de var. Bakalım gül büyümeye devam ediyor. Yukarıya kadar geliyor. İyi, geçen sene taş o yukarıya çıkmıştı. Ama bu sene böyle. Ve orada ne görüyorsunuz? Petunya, kaçak.
Nasıl çıktı, ne etti ben ekmedim arkadaşlar. Kendiliğinden büyümeye başlamış o da orada. Bakar mısınız ne kadar hoş duruyor. Evet, şimdi sizlerle şunu da alalım şuradan. Ve şöyle bakın bayağı bir pisliğimiz oldu burada. Şunları şuraya getireyim. Taşım. Evet, şimdi geçelim bu tarafa. Camdan şöyle baktığınız zaman da böyle. Şimdi de bir de bu bölümden bakalım. Şöyle görebiliyorsunuz. Petunia, Allah'ım Allah'ım. Bakın. Burası. Bakar mısınız ne kadar güzel açmış ki. Ay ne hoş. Rengi de muhteşem. Çok güzel açmış arkadaşlar. Muhteşem. Evet, burada bir tane böyle kendiliğinden neler var. Evet, otlar var. Şurada yine bir dal var. Şurada sedumlar var. Onlar orada büyüyor. Bakın. Sedum clavatum. Güzel. Bayağı gayet güzel. Şunları alalım. Bakar mısınız bu kocaman oldu. Bunun alt yapraklarını geçen günü komple aldım. Yine büyümelere devam ediyor. Şurada bir tane çiçek açan yaprağımız var. Kuruyan yaprağımız var. Şöyle temizleyelim. Elimizdeymişken. Evet. Yine yavrular. Bakın hep aa, oo, altı bunun yavru dolu. Bu Hoods Pink arkadaşlar. Tabi bu tarafta renk yok. Yani renk bu tarafta aramayacağınız çünkü renk olmuyor. Bu ne durumda? Ama güzel tutmuş bu burada. Öbür taraftan almıştım, buraya getirmiştim. Güzel olmuş. Şunu alayım arkadaşlar. Başka yere ekerim. Şurada dursun. Çünkü bu güneş görmüyor. Evet. Evet. Güzel. Bakın bir tane de badem şekerim var. Evet. Bu çok güzel. Bu burada kaçak. Ne zaman büyüdü bilmiyorum bile. Çünkü camdan baktığınız zaman tam kenarda olduğu için göremiyorsunuz. Ama muhteşemliğe bakar mısınız? Ne kadar güzel olmuş. Bu kendiliğinden çıktı arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bakın burada da otlarımız var. Onları alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şöyle yapraklar var. Kuru yapraklar. Evet. Şu da Rosy Crow arkadaşlar ama tabii ki renk yok. Evet. Durumlar böyle. Burası da böyle. Baktığınız zaman. Ve burada güzel bir kaçak. Tohumdan çıkmış bu arkadaşlar. Geçen sene vardı ama buraya nasıl geldi ona şaşırdım. Yani bakın orada güneşten bu sansevieria yanmış.
Ama bu bunun üstünü örtüyor. Neyse kalsın bakalım. Evet arkadaşlar. Aa, bakın burada da bir tane verigata türümüz var. O da gayet iyi. Burada bir yaprak da. Hah, alalım. Durumu iyi. Bunun nasıl? Şunu da şöyle ekelim gitsin. Evet. Böyle. Sizlerle beraber bakın. Bakar mısınız? Balkonun hali. Şöyle doğanın muhteşemliği. Bugün pazar ve ben bu videoyu hemen atmayı düşünüyorum. Böyle sakinlik, doğa muhteşem. Bakın eriklere bakın. Şöyle. Evet, görebilirsiniz ve sardunyanın muhteşemliği. Şöyle ne kadar hoş duruyor. Çok güzel açtı arkadaşlar. Şöyle çekeyim size. Harika. Muhteşem. Evet, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.